Kardeşim, burada ne yapıyorsun?
Abi senin için gülen yüz kızartıyorum. Hadi bir tadına bak.
Harika olmuş.
Evet. Biliyorum abi.
Bütün gece bunu mu yapacaksın? Yoksa ne yapacağımı söyleyecek misin? Onunla bir süredir çıkıyorum. Ailesiyle tanışmalıyım. Ne var?
Sana iki şey söyleyeceğim. İlki bunlar lokum değil, tamam mı? Ve ikincisi, onları yüksek ateşe koyarsan bu gülen yüzlerin hepsi yanar. Mutluluğu beslemek sanattır abi. Hem zamana hem de büyük bir sabra ihtiyaç duyarsın. Mutluluğu elde etmek istiyorsan abi, bunu yapmak zorundasın. Endişelenmen için hiçbir neden yok. Sadece bunları afiyetle ye. Mutlu olmana gelince de bu tamamen benim alanım. Hadi.
Hayır. Sen ye.
Şimdi sıra sende.
Ah, neden mutfağıma girdi bir türlü anlamıyorum. Mutfağımın büyüsünü bozuyor. Omkar'ın en sevdiği oyuncak olmasaydı bu eve girmesine asla izin vermezdim.
Senin gözlerinde bir sorun mu var? O mücevher gibi çocuk sana oyuncak mı görünüyor?
Keşke zamanı hızlandırabilseydim. Gün bitimini, sabahın gelmesini bekleyemiyorum.
Omkar abi, bana güven. Yarın her şey harika olacak.
Buna ne dersin?
Gerçekten harika görünüyor abla. Bence hemen işaretle.
Güzel değil mi?
Hem de inanılmaz güzel.
Aa. <laughs> Evet, söyle.
Alo, dinle Mega ben.
Kundan dinle, sesini duyamıyorum. Tek duyduğum oradan gelen gürültü.
Enişte, ablam senden daha iyi görünmek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Kes sesini. Ha, bir şey mi söyleyeceksin?
Hayır. Nişan hazırlıkları nasıl gidiyor diye sormak istemiştim.
Nişan hazırlıkları artık tamam. Az önce Mayura ile gelinliklere bakıyordum. Korona yüzünden hiçbir yere çıkamıyoruz, sen de biliyorsun. Sadece online alışveriş. Bu arada birkaç gelinlik seçeceğim. Bana hangisini beğendiğini söylersin. Ne oldu? Yoksa seni rahatsız eden bir şey mi var? Her şey yolunda mı?
Hayır, bir şey yok. Nişan yüzünden heyecanlıyım. Umarım hiçbir sorun çıkmaz. Bu arada Mayura iyi, öyle değil mi?
Nesi olabilir ki? Mayura çok iyi.
<laughs> Çok güzel. Dinle, şu anda yoldayım. Seni sonra ararım. Hı? Hoşça kal.
Peki tamam. Görüşürüz.
Mega'ya Omkar'ı nasıl anlatabilirim ki? Nasıl yapmalıyım? Bunu ispat etmem için elimde delil olmalı. Benimki sadece bir şüphe. İki kardeş çok mutlu. Bir delil olmadan onlara bunu anlatamam. Hem Mayura'nın benim için kardeşten bir farkı yok. Onu korumak zorundayım. Ya Omkar korkunç bir şey yaparsa?
Hayır, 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 hayır. Şimdi ne yapacağız? Peki nasıl başa çıkacağız?
Abla, ne oldu? Ha?
Ne oldu kızım?
Biri ne olduğunu söylesin.
Evet.
Çadır tedarikçisi bizim nişan işini bırakmış. Çalışanlarının hastalık kaptığını söyledi. Süslemeler, bütün o tatlılar ve hediye paketleri onun sorumluluğundaydı. Nişan akşamı ne yapacağız bilmiyorum. Ah, yetişmeyecek.
Aa, bütün sorun bu mu? Koca şehirde başka bir yer mi kalmadı?
Sence aptala mı benziyorum? Ondan fazla yeri aradım ama hiçbiri gelemiyor. Korona yüzünden işletmelerin yarısı kapalı. Açık olanların da bir sürü işi var işte. Ne yapacağız biz?
Ey yüce Tanrım, bu evlilik için başımıza gelmeyen kalmadı. Umarım bütün bunlar düğünle ilgili bir uğursuzluk getirmez.
Al, birazcık su iç. Abla, nişanın hala 8 saat 50 dakika 40 saniye var. Çok yeterli bir süre bu. Mutlaka bir çözüm bulacağız.
Elbette bulacağız. Eskiden aile üyeleri bütün işleri hep birlikte yapıyordu. Biz de yaparız.
Evet. Hem bu sadece bir nişan, düğün değil. Birkaç davetli olacak. Hiçbir sorun çıkmayacak.
Aha, sen hiç merak etme. Ayrıca hepsini halledeceğiz.
Evet.
Endişelenecek bir şey yok. Her şey yoluna girecek.
Evet biliyorum, her şeyi siz yapabilirsiniz. Çiçekli süslemeler yapacaksınız, tatlıları hazırlayacaksınız ama ben bunların hiçbirini istemiyorum.
Nişanım mükemmel olsun istedim. Süslemeler harika olsun. Sosyal medyada fotoğraflarımı paylaşayım. Ayrıca hediye paketleri çok iyi olmalı. İnsanların gözü onların üzerinde olacak. Ayrıca her çeşit tatlı olmalı. Herkes yedikçe daha fazlasını istemeli. Tek istediğim nişanımın harika olmasıydı. Ama hayır. Benim hayatımda hiçbir şey mükemmel olamaz. Hep böyle oldu. Bu yüzden hep başkalarının istediği oldu.
Mega.
Nişan hazırlıkları sekteye uğradı. Dekoratörler, yemek şirketi hiçbiri müsait değil. Mayura'nın ailesi bütün bu işlerin altından kalkamaz. Gerçekten çok zorlanacaklar ve kalpleri kırılacak. Hayır. Buna asla izin veremem. Mutlaka bir şeyler yapmalıyım. Piyush.
Bu benim hatam. Çocuklarımı hiç mutlu edemedim.
Hayır oğlum. Belki de benim dualarım bir işe yaramadı. Sebep bu.
Bunun altından kalkmamız gerek. Ama yine de onun beklentilerini karşılayacağımızı sanmıyorum. Yüce Tanrım, şu anda tek umudumuz sensin.
Mayura ile konuşmam gerektiğini bana sen söylemiştin. Homeopati doktoru olduğu için çalışanlarımızı koronadan korumak için alabileceğimiz önlemler konusunda ona danışacaktım. Ben de bu yüzden onu aradım. Bunları o zaman öğrendim.
Bu harika. Eğer bir şeyi kalpten istiyorsan o zaman Tanrı onu elde etmene mutlaka yardımcı olur. Ben de bunun doğru olduğunu düşünenlerdenim.
Pekala. O zaman ben de Sancay'ı arayıp ona birkaç adam göndermesini isterim. Onun evine Tac Mahal'i bile yapabilirim.
Hey saçmalama abi. Nasıl bu kadar basit düşünebilirsin acaba?
Ne oldu?
Artık kızlar Taç Mahal yaptıran erkeklerden hoşlanmıyor. Bunu kendi yapan erkeklerden hoşlanıyorlar. Tamam mı?
Yani?
Yani abi şu anda duvarla konuşuyor gibiyim. Yani benim söylediğimi yaparsan her şey harika olacak. Bunu bir düşünsene. Abi merak etme, mutlu ol. Müthiş olacak.
Birilerini bulmam gerekiyor. Süslemeler için hemen bir şeyler yapmalıyım.
Evet, akşam olacak. Kızımın nişan töreni. Evet. Bir hafta önceden olmaz mı?
Mega'nın hayatındaki en önemli günlerden biri. Zavallı kız, biz ne yaparsak yapalım hayatında hep eksik bir şeyler oluyor.
Alo Mega. Hey, ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Kundan maalesef nişan hazırlıkları yetişmeyecek. Son anda organizatör gelmeyeceğini söyledi. Oysa ben her şeyi çok güzel planlamıştım. Artık hazırlıklar nasıl yetişir hiçbir fikrim yok. <laughs>
Bu duruma çok üzülmüş. Bunu söyleyerek onu daha fazla üzemem. Bak Mega, olabildiği kadar olsun, sorun değil. Benim için bunların hiçbir önemi yok Mega, tamam mı? Benim için önemli olan tek şey aşkımız. Bu arada Mega, orada her şey yolunda değil mi? Mayura, Mayura, nerede o? Biriyle buluşmak için dışarı çıkacak mı?
Hayır, şu anda hazırlıklarla ilgileniyor. Nereye gidebilir ki?
Çok güzel. Tamam, dinle. Moralini bozma sakın. Seni sonra ararım, tamam mı?
Benim yüzümden ailem de şu anda ne yapacağını bilmiyor Kundan.
Mayura, o adamdan uzak durmak zorundasın. Sana yaklaşmasına asla izin vermeyeceğim.
Bakın endişelenmenize hiç gerek yok. Ne olursa olsun buna bir çözüm bulacağız. Önünde sonunda o istediği mutluluğa kavuşacak.
Merhaba.
Sen!
Tek değilim. Omkar abim de burada.
Omkar, senin burada ne işin var? Nereden çıktın? Çok özür dilerim. Lütfen içeri gir. Hadi lütfen.
Merak etmeyin efendim. Bu akşam Jaipur'da daha önce eşine rastlanmamış bir nişan olacak. Kim olduğumu merak ediyorsunuzdur. Ben Piyush. Merhaba.
Bay Omkar, lütfen buyurun. Şöyle oturun hadi. Lütfen.
Ama nedir bunlar anlamadım. Her şey yolunda mı?
Amcacığım, Omkar abimin teklifini kabul etmedin. Ama o yine de olan bağını hemen kopartmak istemiyor.
Şey oğlum, biraz daha açık konuşabilir misin? Yoksa uğurlu zamanı mı bekliyorsun?
Hayır, şimdi de çok güzel bir an efendim. Bu yüzden abim Mega'nın bu akşam nişanı olduğunu öğrendi zaten. Ve öğrenir öğrenmez de geldi. Size yardım etmek için.
Evet anne, bu benim nişanım biliyorum. Tamam, orada olacağım. Tamam, sen merak etme. Peki, hoşça kal.
Üzgünüm, acil bir hasta gelmişti. Buyurun, oturun lütfen.
Aha, anlıyorum doktor. Doktor, meslektaşlarım Bay Gupta ve Bay Sharma size gelmişlerdi. Bana onların nesi olduğunu söyler misiniz?
Tabii. Birkaç gün önce onlarla ben ilgilendim. Ama sanki aceleleri var gibiydi. Sadece bandaj yaptırdılar.
Doktor, biraz daha ayrıntı verebilir misiniz? Evet, anlıyorum. Hastalarınızla ilgili bilgileri paylaşmak kesinlikle doğru değil ama ikisi de benim meslektaşımdı ve en iyi arkadaşlarımdı. Sadece onlar için endişelendim, hepsi bu.
Durumlarına bakarak şöyle söyleyebilirim ki kesinlikle işkence görmüşlerdi. Onlara bunun sebebini sordum. Ancak bir bahane uydurup buradan gittiler.
Aa, teşekkür ederim doktor. Yani hiçbir şey göründüğü gibi değil. Mayura ve ailesini ondan uzak tutmalıyım.
Aslında çok yardımcı oldunuz.
Babaanne, teyze ve amca. Reddederseniz biz de ısrar ederiz. Yine de abimden yardım istemediğinizi söylerseniz o zaman da size iyi düşünün derim. Boşa harcanacak hiç vaktimiz yok. Nişan hazırlıklarının bir an önce bitmesi gerekiyor. Öyle değil mi?
Evet.
Ama
İsterseniz bunu kendi aranızda konuşun. Ne zaman isterseniz biz hazırız.
Hadi başlayalım.
Hey, bu Bay Omkar'ın arabası değil mi? Burada neler oluyor böyle?
Sanırım barışmışlar. Buraya daha önce de gelmişti.
Bak bak.
Neler oluyor? Bütün bunları niye getirdiniz?
Evdeki nişan süslemesini Bay Omkar yaptırıyor.
Oh, Tanrı'ya şükürler olsun.
Piyush, başlayalım.
Ey yüce Tanrım, bu nasıl bir zenginlik? Ne olursa olsun işlerini yaptıracağı adamları ve hizmetkarları var. Ayrıca bizi sevindirmek için yardım etmeye geldi.
Bu aslında normal bir şey. Zengin olduğu kadar çok da iyiliksever bir adam.
Gerçekten iç dünyası farklı bir insan. Aslında kesinlikle kötü biri değil. Nasıl biri olduğunu ispatladı. Mayura için çok doğru bir seçim.
Bu kadar zengin olmasına rağmen çok alçak gönüllü. Kalbinde bir kötülük yok. Onun gibi birini bulmak kolay değil.
Beni bir kez daha kurtardın Omkar.
Daha dikkatli olmalısın. Ya sana bir şey olsaydı?
Hayır hayır, ben çok iyiyim.
İyi ki sana bir şey olmadı.
Hayır, bana hiçbir şey olmadı, ben çok iyiyim.
Çok dikkatli ol Mayura. Sana hiçbir şey olmamalı.
İnan bana. Omkar abi çok iyidir. Yaptığı en değerli şey hep başkalarını düşünmesi. Bu onun karakteri. Onu asla mantığınla anlayamazsın. Sadece kalbinle anlayabilirsin. Mesela ben. Benim gibi bir yetimi büyüttü. Eğer bugüne geldiysem hepsi onun sayesinde. Sen bir de hayat arkadaşıyla nasıl ilgilenir, bir de onu düşün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.